Şimdi tabii burada bulunma sebebimiz perakende günlerinde ve burada bulunma önceliğimiz teknoloji, teknolojinin insan hayatına ve bizim işimize etkisi, perakendeciliğe etkisi ve tabii bizim dünyamızı nasıl değiştirdiği. Perakendecilik değişiyor ancak perakendeciliğin değişmesinin ana sebebi müşterilerin artık alışkanlıkları değişiyor ve insanlar artık ceplerindeki teknolojiyle tüm bilgiye, tüm ürünlere ulaşabiliyorlar. Bunların faydasını, teknik özelliklerini, hatta fiyatlarını öğrenebiliyorlar. Artık bilinçli teknolojiyi kullanan tüketicilerle bir aradayız. Hal böyle olunca sizin de değer teklifinizi buna göre ayarlamanız gerekiyor. Mediamarkt olarak yaptığımız şey ise müşterinin teknolojiyi çok iyi kullanan müşterilerimize gerçekten sattığımız ürünlerle, iş yapış şeklimizde teknolojimize yaptığımız yatırımla cevap verebilmek. Öncelikle teknolojik altyapımız ve müşterinin bilinçli olduğu gerçeğiyle de biz buraya yatırım yapıyoruz. Ancak bundan farklı olarak bir de hala ben şahsen fiziksel mağazacılığın ve fiziksel mağazacılıkta yaşatılan deneyimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden teknolojiye ve kişiselleştirilmiş deneyime yatırım yapmanın fark yaratacağını, müşteriye bir değer teklifi olacağını düşünüyorum. Kişiselleştirilmiş deneyim ne demek ve nasıl yaratılır deyince de bu sefer de data analitiği konusu giriyor. Teknolojinizi çok iyi kullanarak, müşterinin datasını doğru bir şekilde toplayarak, üstelik de bunu müşterinin faydasına olacak şekilde kullanırsanız müşterilerinizle aranızda kişisel ve güvene bağlı bir ilişki oluşuyor. Müşterilerimizin %80'i kendine özel teklifler, kendine özel ürün önerileri, kendine özel iletişim olacağını bilirlerse o zaman kişisel bilgilerini paylaşmaktan da çekinmiyorlar. Dolayısıyla biz teknolojiyi sadece ürünler açısından, sadece altyapımız açısından, sadece dijital mağazacılığımız açısından değil, datanın analitiğini çok iyi işleme açısından da kullanıyor ve kişisel deneyimle fark yaratmaya çalışıyoruz. Bir de tabii yani bu teknolojiyi burada kullanmak önemli ama teknolojik atıklar ve sürdürülebilirlikle ilgili de değer tekliflerimiz var. Ayrıca teknolojinin de yarattığı, dünyaya bırakabileceği atıklarla da ilgili çok ciddi çalışmalarımız da var. Mediamarkt'ın geleceğe dönük hamlelerini çizerken öncelikle şunu söyleyeyim. Yani beni sosyal medyada takip eden özellikle iş dünyasındaki kişiler benim sürekli 3-5 senedir Mediamarkt mağazası açtığımı görüyorlar. Ben fiziksel mağazacılığın özellikle içinde deneyimin çok iyi olduğu, kişisel deneyimin çok iyi olduğu fiziksel mağazacılığın ömrünün uzun olduğunu düşünüyorum.
Dijital mağazacılığa yapılan yatırımlar tek başına değil, ancak fiziksel mağazacılıkla da örtüştürerek yaptığımızda anlamlı olur. MediaMarkt'ın geleceğe dönük tüm işlerinde hem fiziksel mağazalarımızda hem dijital mağazalarımızda hem müşterilerimiz için hem çalışanlarımız için gerçek bir deneyim yaratmak önceliğimiz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Dijitalde ve fiziksel mağazalarda yarattığınız bu deneyimi kişiselleştirmeyi becerdiğinizde markalar, müşteriler gerçekten bağlı müşteriler oluyor. Şu anda bizim 7 milyona yakın MediaMarkt'ın Club üyesi var ve bu club üyeleri gerçekten MediaMarkt'ta bağlı müşteriler. Bir de son olarak şunu eklemek istiyorum. Fiziksel mağazacılığa sonradan giren dijitalciler de var. Dünyada bazı ülkelerde sadece dijital mağazacılık yapan, sadece e-ticaret yapan firmaların bazılarının da şu anda fiziksel mağazacılık yapmaya çalıştığını ve mağazalar açmaya çalıştığını görüyoruz. Bu da bizim ne kadar doğru yolda olduğumuzu bir kere daha gösteriyor. Perakende günleri benim için neyi ifade ediyor ve burası benim için neyi ifade ediyor? Öncelikle bugün profesyonel perakende şirketlerinde çalışan profesyonellerin daha fazla katıldığını gördüm. Bu beni mutlu ediyor. İlk başlarda çok patronun bir araya geldiğiydi. O da güzeldi. Ancak profesyonellerin de bunu içselleştirmesi iyi. Samimiyetle ve çekinmeden yaptığımız iyi projeleri ve ilham aldığımız ve sonra da arkadaşlarımızla paylaşabildiğimiz ortamlar var burada. Sabah benim de bir sunumum oldu. Hiç çekinmeden yaptığımız bütün işleri açıklığıyla anlatmaya çalıştım. Amacım da hem burayı bir anlamda buraya ilham vermek hem de diğer arkadaşların yaptığını dinleyerek ben de önüme bakarken onlardan ilham almak. Dolayısıyla burası bunun için şahane bir ortam. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.